Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle Redbull 4 oynayacağız. Redbull 4. Birinci bölümünü yapacağız arkadaşlar. Birinci bölüm yeşil tepeleri yapacağız. Gördüğünüz üzere şu an tamamlayacağız. Yani bir 10 dakika falan sürer herhalde video da, yani daha az bile sürebilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de başladık. Ben domates top aldım. Hadi bakalım, yaptık şunu. Arkadaşlar biraz hastayım. Kusura bakmayın. Biraz bir sesim garip geliyor olabilir. Kusura bakmayın yani. Hasta oldum. Hastayım söylemiştim. Diğer video gelene kadar böyle diğer video gelene kadar iyileşirim herhalde arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Minecraft nasıl iki kişilik oynanır videosunu bir 7-8 ay sonra atmıştım. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar ben video yüklüyorum. Ben video yüklüyorum, yüklüyorum, yüklenmiyor. Ben de neden yüklenmiyor dedim. Ben çok video yükledim. Belki yüklenir falan diye. Ben fark etmeden bir tane ayara basmışım. O ayarı açmışım. O yüzden videolarım gelmiyormuş arkadaşlar. Yüklenmiyormuş videolarım yani. Video şöyle. Şu an seviye 3'teyiz. Ya bir dakika, şuna zıplayamadım. Allah. Zıplamıyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika şuradan geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi zıpladık. Seviye 4. Şöyle şuraya geldi şimdi. Arkadaşlar ben çok böyle kısa sürede tamamlarım bu bölümün tamamını. İlk gelen boss'u da ben zaten kolayca yendim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda da ikinci bölümü oynayacağız. Yeşil tepeleri bitireceğiz. Diğerinin ismini unuttum. Arkadaşlar bir dakika. Diğerinin ismine bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ismini gördüm. Bir dahaki videomda ormanın derinliklerini oynayacağız.
Şöyle. Allah, buradan zıplanır mı? Yok. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan bir geçeceğiz bakın. Hadi, geçmiyor. Buradan da zıplamıyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu bulamadım. Şu şey olmasa aslında olacak. Allah, ha, oldu arkadaşlar. Biraz yapmaya çalıştım, oldu. Seviye 5. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben ilk oynadığımda burayı biraz zor gelmişti ama kolay olduğunu anladım. Yani sonradan kolay yapabildim. Burası da biraz zordu yani. Allah. O seviye 4 ya seviye 5 çok kolaymış. Abi bir dakika. Hadi bakayım. Hadi. Ha, geçtik arka. Oha oha hayır. Heh, neyse arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şöyle bakayım kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Kayıttayız değil mi? Evet arkadaşlar, neyse kayıttayız. 4 dakika 50 saniye olmuş. Allah, ben bununla gidemedim ama. Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Oh. Arkadaşlar şunu şuraya bir getireceğiz bakın. Allah, olmadı. Şöyle. Oo, direkt çıktık. Biraz garip oldu bu. Neyse arkadaşlar. Böyle yapıyorlar. İki can oluyor. Bir de ninjalar. Bir de bunu o karelerin ninja olanları da iki canlı. Bir de o şeyler iki canlı. Yani iki kere vurursak ölür. Bir kere vurursak ölmüyor öyle. Neyse. O ölmedim. Hadi. Oh, aldık.
Seviye 8. Seviye 15'te. Evet arkadaşlar, işte bunları diyorum. Bir de o şeyler diyorum. Bunun karelerin ninja olanları. Ah. Ninja kareleri. Oh. Onu ben zaten çekiç yapmadan da öldürebilirim. Bu burada kalsın. Arkadaşlar, ben daha önce oynadım. Sizin için tekrar oynuyorum. Bir videosunu çekeyim dedim. Yani yeşil tepelerde geçemediğiniz bir yer varsa ki geçemediğiniz bir yer olduğunu zannetmiyorum. Çünkü en kolayı bu zaten. Ama geçemediğiniz bir yerler varsa bu videoyu izleyebilirsiniz. Zaten onu en başından söyleyecektim. Neyse. Oo, bunu buradan... Bu ne şimdi ya? Öldük arkadaşlar. Şöyle hadi. Tamam arkadaşlar. Abi bir dakika. Dur. Bakın arkadaşlar, şunu koymadan yıldız aldım. Böyle yapan çok olur. Çok da kolay oynanıyor arkadaşlar. Yani küçük telefonlarda biraz zor olabiliyor. Yani pek bilmiyorum ama öyle duydum sanki. Evet, şuradan o şunu alamadık. Bir dakika, onu da alırız şimdi. Bunu arkadaşlar alırız biz. Hadi. Tamam. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. O boss zaten biraz zor arkadaşlar. Yani burada bu birinci bölümü hiç oynamayanlar zaten birinci bölümü hiç oynamayanlara birinci bölümün boss'u biraz zor gelebilir yani. Hadi, evet. Yaptık. Arkadaşlar, burası biraz zor. Bir dakika, tekrar oynayacağım. Aha, buraya geldik. Neyse arkadaşlar, aynı yere gelip ben size geri döneceğim. Neyse arkadaşlar, aynı yere geldim. Allah. Evet arkadaşlar, böyle geçeriz. O. Şöyle. Oradan zıplarken biraz zor geliyor bana da. Hadi. Alamadık.
Ama şimdi alacağım. Aha. 10 dakikadan fazla olacak gibi duruyor arkadaşlar. Hadi. Oh tamam. Oo. Hayır hayır hayır. Düştük. Hadi tam zamanı. Oh tamam. Galiba bu bölümden sonra boss geliyordu. Pek hatırlayamıyorum ben de. Yani bu bölümden sonra arkadaşlar. Zaten 12. bölümdeyiz daha. 2 bölüm daha geçtiğimizde zaten 2 bölümden sonra boss gelecek. 15. bölümde geliyor. 2 bölüm yaptıktan sonra boss'a geçeceğiz. Oo, bu biraz tehlikeli. Hemen diğerine geçin. Sonra da şuradan şunu öldürelim. Evet. Oo. Bu da biraz zor. Aslında pek zor değil arkadaşlar. Aha. Bana vurdu. Aa, gitti bu. Neyse arkadaşlar. Aha. Şimdi yaptık. Evet. Ama oradan geçmek lazımdı. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan geçeceğiz tekrar. O geçmedi. Böyle burada zıplamanız gerekir. Evet, oldu. Allah. O öldük.
Hadi geçtik arkadaşlar burayı da. Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra boss geliyor. Evet, kazandık. Oraya da geçtik. Şimdi bir yer daha var. Şunu götüreceğiz. Galiba burada deniz vardı bir tane. Evet, deniz var. Evet arkadaşlar, boss da geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle zıplayacaksınız. Siz şöyle hep zıplayın arkadaşlar. 3 tane canını 3 tane can aldıktan sonra 3 tane canını aldıktan sonra arkadaşlar o böyle sinirleniyor. 6 tane var. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolarda çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.